Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün İskenderun Kapalı Spor Salonu'ndayız. Yıldızlar Basketbol Baş Antrenörü Selimcan Yılmaz ile Challenge yapıyoruz. Selimcan hocam burada. Hoş geldiniz. Biz hoş geldik hocam.
Siz hoş geldiniz. Aynen.
Bizi misafir ettiğin için teşekkür ediyoruz.
Ne demek, rica ederim. Hoş geldiniz.
Evet, bugün bugün nasıl challenge'lar yapacağız?
Evet, challenge'lara başlayalım mı?
Önce bize bir bilgi ver hocam.
Şimdi bizim için kolay, senin için zor olabilecek challenge'lar.
<laughs> Evet.
İşte ters atacağız, düz atacağız.
Ters.
Ya daha doğrusu atmaya çalışacağız.
Or tersi tersi nereden atacağız? Orta sahadan.
Üç sayı çizgisinden atacağız.
üç sayı çizgisinden ters.
Evet. Evet, orta sahadan düz atacağız.
Orta sahadan düz atacağız.
Evet. Sonra karar oyununa bakacağız.
Karar oyunu da sende sürpriz kalsın o zaman.
Aynen. Tamam, sürpriz kalsın.
Evet. Hazırsak başlıyoruz. İlk oyunumuz orta sahadan atış yapıyoruz.
Evet.
Herkesin üç hakkı var. Evet. Hazır mısın hocam?
Ben hazırım.
Tamam. Ev sahibi olarak sen başla hocam.
Yok, misafir olarak sen başla.
<laughs> Tamam, kabul.
Olur mu?
<laughs> Olur, ben kabul ediyorum.
Tamam, haydi bakalım.
Başlayayım. Evet, başlıyoruz hocam, buyurun. Evet. Çizgiyi geçmeyeceğim.
Nasıl dilersen. Hiç sıkıntı değil yani. <laughs> Olacak.
Kafasına vuracağım.
Oyuncularımı, <laughs> oyuncularımı şey yapmazsan sevinirim.
<laughs> Sen birde sıfır hocam. <laughs> At.
Atıyorum. Üç tane de en fazla kaç?
Aynen. Aynen.
Tamam.
En fazla aynen en fazla yapan kazanır.
En fazla kaç tane atarsak.
Az kaldı hocam. Şimdi sıra bende, ben atarım hocam.
Olacak. Isınma turları. Buyurun.
Ben atarım. Şimdi iki, ikinci hakkım bu. Olmaz.
Sen benim oyuncuları sakatlayacaksın. <laughs> Başka kulüp mü gönderdi seni?
<laughs> Rakipler gönder.
Eyvah.
Evet, ikide sıfır. Benim son hakkım ama Selim Hoca da atamıyorum sanki hocam. Ben top değiştiriyorum.
Top değişti.
Evet. Top değiştiriyorum. Şimdi atacağım ama. Benim çocukların geçmesini bekliyorum.
<laughs> Bence de.
Kafalarını. Hocam bak, bunu yapabiliyorum. Nasıl? Var mı yetenek?
Süpersin. Oğlum sen kovuldun. Seni alıyoruz. <laughs> Hadi.
Atıyorum.
Yaparsın. Hadi be.
Biraz bu taraf olsa. Biraz çok.
Yanlış top seçimi. Ben sana söyleyeyim.
Öyle mi diyorsun? E, anladım.
Benim topum değil. Neyse. Şimdi ben bunu atıyorum o zaman.
Sen atarsan <laughs> hocam.
Yani heyecanlanman için birazcık atmadım ama şimdi atıyorum.
Haydi bakalım. İnşallah atarsın hocam. Yani atamayacaksın ama. Ah, evet. Birer hak olsun o zaman.
Tamam, hadi bir arak olsun.
Evet. Birer hak olsun.
Atamazsak ne olacak?
Atamazsak berabere diğer oyuna geç.
Beraber kardeşi kazanıyor.
Aynen.
Hadi bakalım. Sen atacaksın gibi. Hop. <laughs> Evet. Mükemmel bir atlayış.
Devam edebiliyorum.
Yarışmacımız Yaşar.
<laughs> Yaşar. Evet. Dördü de atamazsak berabere.
Evet hocam, ben sen kazandın olarak sayıyorum.
<laughs> Tamam.
<laughs> En çok yaklaşan sendin.
Öğrencilerim yanında beni takdir ettiği için teşekkür ederim.
En çok yapan sendin, yaklaşan. Ama olsun, beraber dostluk dostluk kazandı.
Olsun, beraber dostluk kazandı.
Şimdi diğer ikinci oyunumuza geçiyoruz. İkinci oyunumuz neydi hocam?
İkinci oyunumuz üst sayı çizgisinden potaya bakmadan geri geri atış.
Sırtı dönük.
Evet, sırt dönük atış.
Hocam bunu daha iyi yaparım sanki.
Bakmadan daha güzel.
Bakmadan değil mi?
Evet. Yani şöyle bakabilirsin, o ayrı.
Böyle baksak.
<laughs> O da olur.
<laughs> Evet, hadi ikinci oyunumuza başlıyoruz.
Nasıl dilersen. Haydi bakalım.
Tamam. Evet, bu sefer hocam sen başla.
Hadi ben başlayayım bu sefer.
Evet, sırtı dönük.
Bu sefer evet.
Bakmadığına emin olmam lazım.
Tek elle mi atıyoruz?
Tek elle, iki elle nasıl istersen hocam.
Ben tek elle deniyorum.
Tamam.
Sen iki elle atabilirsin.
Evet hocam.
Evet, başlıyorum.
Evet. Buyur hocam.
Hadi bakalım.
Bir de sıfır.
Bir de sıfır.
Kendimi ayarlıyorum ya. Nasıl? Güzel taktik.
Süpersin. Güzel taktik.
Hop, kafasına geldi.
Yerden sekip girerse sen direkt bütün oyunları kazanmış sayılıyorsun.
Sayın iki üç puan.
Kabul mü? Tamam, <laughs> olur.
Yerden sekip girecek gibi ama.
Bence de o yüzden.
Evet. Bir de, bir de sıfır.
Atıyorum.
Sen de bir de sıfır.
Evet. Üç atış yine.
Üç atış aynen.
Evet, atıyoruz.
Hocam bu da olmadı.
Olacak.
İki de sıfır. Şimdi ben ikide atacağım zaten.
Hadi bakalım.
Aferin Mahmut, hadi bakalım.
Umarım sahada bir yeri kırmazsın. Güzel güzel. Adam kaleciyken öyle atıyor. Ben basketbol antrenörüyüm. Ona rağmen ona öyle atıyorum. Evet. Şimdi bu top kötü olduğu için stratejini kınıyorum.
Adam top toplatıyor bize ya.
Kötü top atıyorsun. Evet.
iki sıfır.
Ben yine tek elle.
Tamam.
Girmezse yapacak bir şey yok.
Aynen öyle.
Atıyorum. Evet. Az kalmıştı. Girecekti.
Evet, üçte sıfır.
Evet. üçte sıfır.
Atarsam kazanıyorum.
Evet.
Bu klasik e, karpuzlama terim.
Sen bu topu seviyorsun.
Evet. Karpuz terimi var.
<laughs> Evet.
<laughs> Atayım mı?
Hadi bakalım.
İzin var mı iki el karpuz?
Tabii tabii. İstediğin gibi. <laughs>
Yok. Yok abi.
Gençlik Spor Bakanlığı bu videoyu beğendi.
Hiç atamadım.
Evet. Birer atış mı?
Birer atış aynen.
Ama evet, hadi.
Lan, lan niye atamıyoruz? Atıyorum.
Hadi yaparsın.
Güzel. Bugün değil ama elbet bir gün olacak.
<laughs> Bir gün yapacağız.
Değil mi?
Aynen öyle.
Evet. Bu da şimdi biz lise arkadaşı olduğumuz için hep oyunlarda birbirimize karşı naziklik yapıyoruz.
Bir, o zaman evet, hep kardeşlik kazanır. Tabii.
Kardeşlik kazanıyor.
Ama bunda affetmeyeceğim seni.
Yoksa atamadığımızdan değil.
Affetmeyeceğim şimdi seni.
<laughs> Tamam, o zaman karar oyununa geçiyoruz.
Evet, karar oyunu sendeyiz.
Karar oyunu potanın arkasından topu çembere atan, sokan kazanır.
Evet. Pardon.
Üç hakkımız var yine. Üç hakkımız var.
Üç hakkımız oldu. Tamam, öyle yapalım.
Bunu yapabileceğimi düşünüyorum.
Oğlum sen lisede deniyordun zaten bunları. <laughs>
Tamam. Kim başlıyorsa yine ben başlıyorum.
Sen başla, aynen.
Üç tane kaç tane girersin? Evet.
Evet, bunu yapacaksın sanki. Bunu yapıyordun lisede, çalışıyordun sürekli falan.
Hadi.
Evet. <laughs> At kanka. Bravo.
Beni alkışlamasalar ne olacağını biliyorlar. O yüzden alkışlıyorlar.
Evet. Şimdi beni de alkışlayın, atacağım çünkü.
<laughs> Kafamıza gelmesin de. Oba! Güzel bir karar oyunu olmuş bu.
bir bir. Evet. bir bir.
Bir bir. Hadi be.
Hoppa. Şimdi atacağım. iki bir öne geçiyorum.
Atarsan.
Demek ben iki bir ben kaptım olayı. En basitini seçmişsin hocam.
Dedi ve <laughs> dedi ve atamadı.
Evet.
Bunu atmam gerekiyor.
Evet.
Evet. Geliyor.
Evet. Hocamızı alkışlayın. <laughs> Şimdi beni de alkışlayacaksınız.
Yoksa birazdan. Evet. Atamazsan yeniyorum değil mi? Oba. Benim atmamı bekliyorsun.
Hey, hop.
O zaman. <laughs>
Atamayan kaybeder.
Evet. Atamayan kaybeder.
Evet.
Hadi.
Hoppa. Aa.
Seni alkışladılar ya, moralim bozuldu o yüzden.
Şimdi atarsam kazanıyorum.
Atamazsan son bir tane daha atalım.
Evet.
Öyle yapalım. Evet.
Atamadım bunu.
Çok naziksin. Teşekkür ederim.
Devam ediyoruz. İkimiz de atamadık.
Başlıyor muyum?
Selim hocam başlayabilirsin. Evet. Bravo, bravo. Evet. Mükemmel bir atış. <laughs> Evet.
Evet, teşekkür ederiz.
Ben de ben de mükemmel bir atış yapıyorum.
O kadar da olsun. Atma bunu da.
Buraya kazanan kazanan Selim Hoca. Bu kadar mı?
Alkışlamadılar. Alkışlamadılar. Görüyorsun.
Gerçekten bu kadar mı? İyi alkışlayın ya hocanızı.
Evet, görüyor musun? Hiç alkışlamıyorlar.
Heh, heh.
yedi yirmi dört bunlar için emek veriyorum ve beni alkışlamıyorlar.
Evet.
Görüyor musun?
İskenderun'da basketbolun adresi Yıldızlar Basket.
Yani doğru eğitimin adresi diyelim.
Doğru, doğru, evet, doğru eğitimin adresi.
Evet. Herkes eğitim verebilir ama doğru eğitim herkes veremez deyip <laughs> şöyle.
Bravo. <laughs> Güzel reklam.
Teşekkür ederim. Sana da YouTube hayatında başarılar diliyorum.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Arkandayız, destekçiniz.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Çok sağ olun. Bizi misafir ettiğiniz için teşekkür ederim.
Ne demek, hoş geldiniz.
Ee, kategorilerde başarılar dilerim.
Teşekkürler, sağ olun. Ne demek, takipçiniz, destekçiniz.
Diyorum. Çok sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, kanala abone ve like istiyoruz.
Yorum, beğeni. Evet.
Şöyle yapalım. Bu videoya bir like Sayısı verelim.
Evet.
Olursa daha zor challenge'larla oyuncuları da dahil edelim. Öyle bir şey yapalım.
Oo, tamam. yüz yapalım başlangıç. yüz iyidir.
Tamam, yüz güzel tabii.
yüz başlangıç.
Tamam, yüz like'da süper challenge'lar geliyor oyuncularla beraber.
Azdan başlayalım. yüz like'da evet. Aynen öyle. Hoşça kalın.